Cami Allah'ın kapısı.
Ya tamamen kapanmayacak Tamamen kapanmayacak.
Orası Allah'ın evi.
Geçici bir süre. Tedbir amaçlı olacak bu.
Abi kadın doğru söylüyor. Sen o yanlış.
Çek çek çek.
Çamaşırını sen yıkamıyor musun o adamın?
Makine yıkıyor. Yani ben öyle bir şey görmedim.
Hayır, çamaşırını sen yıkamıyor musun?
Yani makine yıkayım.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Hop. Tövbe tövbe.
Aç kapıyı.
O adamla evlenmem.
Kırarım.
Allah'ım beni kurtar.
Bana yardım etmelisiniz.
Bu ne hal bal kız? Dur bir soluklan hele.
Hiç vaktimiz yok. Amcamın yüzüğünü kaybettim. Hemen bulmamız gerek.
Nerede kaybettin yüzüğü?
Ananın amında.
Gülben'in adı nedir? O soyadı Ergen. Gülben'in adı ne?
Gülben.
Bravo, doğru cevap. Şimdi Barbarossa dediğimiz zaman Barbarossa'nın adı ne olabilir?
Gülben.
Gülben.
Görünce ben sinir olurum abi. Küfür etmek yani bu yüzden güzel bir şey, anladın mı küfür etmek? Ya bu adama pislik herif, salak, manyak demek az kalıyor yani. Bu adama hak ettiğini vereceksin. Bu adamın annesi...
Cumhuriyet Caddesi.
Panama apartmanı.
Panama.
Panama apartmanı.
Panama apartmanı.
He, pandanın panı ananın amı.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Lan sen benim elimde tuttun iyi beni buradan yukarı çekmedin ulan. Ben boğulum çekmedin beni.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy.
Nerede kaldı bu? Bayılacağım sıcaktan.
Huysuz.
Ne onlar?
Nerede mercanlar?
Ananın amında.
Bak kardeşim, burada çok güzel bir reklam var. Diyor ki dünyayı senin beynin değiştirecek ama lütfen sen üstüne alınma. Çünkü sende beyin yok.
Oğlum sana atlet aldım.
Teşekkürler anne.
Ev boş geliyor musun?
Ne?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma. Basma, al kırdım kırdım.
Buzluğu uzatıver.
Uzamıyor anne bu.
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum. Defolun gidin lan bu mekandan. Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
Ulan bir sol anahtarı çiz. Vallahi geçireceğim seni.
Herife son anahtarı dedik, adam İngiliz anahtarı çizdi. Geç lan yerine.
Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediğin zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Çıkar göster.
Cuma namazında destansı hareketler yaparak cemaati şaşırt. Çünkü cehennem havalı çocuklar içindir.
Paşam ordu yok. Ne yapayım?
Fırtınada
Bilal'le ve podcastlerle devam ediyorsun. Yine de bunun haricinde kafanda Bilal orijinal bir tip.
ağaçlar nasıl
Ya aslında çok var da hiç.
Ne oluyor?
Bilgisayarla kavga ediyor.
Dediğin gibi virüs herhalde.
Herhalde.
Doğru söyle. Yoksa sen gizli gizli.
Dini inancını mı sorguluyorsun?
Hadi hadi.
Bara bara bere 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 be Samına amına e vaka vaka wait film film to channel fan.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bara bara bere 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 be Samına amına e vaka vaka wait film film to channel fan.
മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി ചിഗുലുകൾ.
Milyon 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 tane problem. Belki de yolmak hayat. Misyon misyon sadece nefes almak. Neşe fazla, ufede para. Biri ölüp ölüp eve kadar. Gömü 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 gene yaşar. Kaset dönüp dönüp başa sarar. Temelsiz dayanaklar. Kaybolmak aramaktan. Yeterli paralar katatamaz solmam arabaya. Harcamalar kafa kafaya ya. Lafa lafa fatura kafama. Babamın bir lafı yok. Başımın çaresi yok. Bakayım hayatayım hasarla dayanmalıyım da gelir zor. Bana bana Bakar. Asla anlaşmaya yanaşma. Zaten o parayı kazansa o zaman sayarlı adamdan kaybedecek hiçbir bokun olmayınca kaybetmen imkansızdır. Dava açar sana çatana avukat baka bakar. Mahkemem bir tanımdır. Allah'ım yarabbim kere gözü. Yaşamaktan hayata baça çalarım aradıkları açı. Bulamazlar arasalar da karanlık tarafındayım ayı. Yasalar.
Herçi dilet singi daya.
Amına koyacağım ya. Doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir böyle gitsin ya.
Dur kardeşim, sana bir şey söyleyeceğim.
Merhaba.
Söylediğim şeyi ama sakın kimseye söyleme. Aramızda kalsın.
Tamam.
Vay senin Allah'ına.
Amına koy.
Yaşasın ırkımız, çileler ırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.